Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber CARGO SİMULATOR 2021 Türkiye'deyiz. Bugün Gebze'den Kınık'a gideceğiz. 11 ton yükümüz var. 328 kilometre gideceğiz arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. Hemen başlayalım arkadaşlar. Yolumuza başlayalım. Yani çarpıyorduk lan. Çarpıyorduk dedim. Çarptım arkadaşlar. Ne güzel. Hemen hasarımız oluştu. Arkadaşlar böyle serilerin devamı için lütfen kanalıma abone olup like atarsanız böyle seriler de gelir. Ölüm Yokuşu diye bir yol varmış arkadaşlar. Oraya da çıkacağız. Yakında videosu gelecek. Didit. Bu sesi çok seviyorum ya. Kornanın sesine baksan kuş ötüyor mübarek. Şu düzelmedi yine. 360 yapalım.
Sağa dönün.
Sağa dönelim tabi abla.
Devam edin.
Düz devam etmemiz gerekiyor. Düz devam edelim. Arkadaşlar bu arada bu serilerin devamı için videoya like atarsanız gerisi gelecek arkadaşlar videoların. Bu videoya en az 10 like gelirse ikinci videomuz gelecek. Onu da çekeriz inşallah. Allah! Aha, kontrolü kaybettik.
Sağa dönün.
Dönüyoruz. Bağırma, niye kızıyorsun abla? Burası İstanbul Köprüsü mü acaba yoksa? Araba yerin altına girip çıktı ya. Ne oldu tekerleri az önce?
Hızımızı da sabitleyelim. Böyle gidelim.
Düz devam edin.
Tamam abla, niye kızıyorsun sen böyle ya? Kızmana gerek yok abla. İç ışığımızı da yakalım şöyle. <laughs> Konu sesi mükemmel ya, ben beğendim. Arkadaşlar bu arada siz de oyuna yeni başladıysanız benim tercihim bir 80 bin liralık yük alıp gidin, yani uzağa gidin arkadaşlar. Gerekirse Türkiye'nin bir ucundan bir ucuna ki para kazanıp kendinize bir güzel tır alın. Ben kendime bu tır seçtim arkadaşlar. Nedense her oyuna başladığımda bu tırı alıyorum. Arkadaşlar ilk tır yavaş olduğu için ben, yani ismi Renault ama burada Ronald Sigma diye geçiyor. Ronald Sigma'yı alın arkadaşlar. Yani en azından sizi Ford Cargo gibi yavaş götürmez. Yüklerinizi hızlı götürmenize yarar. Yani elinizi ayağınızı yerden keser. Bundan sonra Scania, sonra MAN, yani MAS. MAN diye geçiyor daha doğrusu. MAS diye geçiyor ama gerçek markası MAN. Sonra Ford F-Max. Ben Ford F-Max'leri bu arada çok severim. Volvo, ondan sonra bir tane daha Scania S500 var arkadaşlar. O da olabilir. Yani sırasıyla böyle alın bence. Yani hepsini sırasıyla alın. Ha yok, ben illa paramı biriktirip direkt yüksek tırlardan başlayacağım derseniz o sizin tercihiniz. Ona bir şey diyemem. Yani sonuçta sizin tercihiniz o. Ama bence yani o eski tırı satıp ya da garajınıza gönderip Ronald Sigma alın. Ben yani tercihim bu.
Ama yine dediğim gibi size kalmış arkadaşlar.
Düz devam edin.
Şöyle düz devam edelim. Evet arkadaşlar, birazcık ilerledikten sonra videoyu yine açacağım. Arkadaşlar yani bence tır sıralamasını öyle yapın. Ama her zaman diyorum yani çok söyledim. Tercih sizin. Yani ben bunu seçtim. Bundan sonra ben yani paramı biriktirip aklımda şu düşünce var. Ford F-Max. Ya da bundan sonra bir Scania da olabilir. Yani bütçemiz uygun bir şekilde. Arkadaşlar bu arada çok konuşamayacağım. Yani nasıl söyleyeyim? Yani video çok uzun olmasını istiyorum. Bir yandan da videoyu kesiyorum. Yani uzun olmasın. Sonra YouTube sıkıntı çıkartıyor. Biz ne yaptık ki öyle bir ses çıktı? Acaba dorse araca mı çarptı? Çarptık. <laughs> Allah. Bir an konsol dönmedi ya. Kör oldum. Kör oldum. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olup like atarsanız böyle videoların serisi de gelecek. Hemen sağa çekelim burada. Şöyle duralım. Dörtlümüzü de yakalım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Dediğim gibi kanalıma abone olup like atarsanız, bu videoya eğer 10 like gelirse daha güzel, daha başka serilerin devamı gelecek. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.